Şiddet olaylarının artmaya devam ettiği Sudan'da çok sayıda kilise saldırıya uğradı. 6 silahlı kişi ülkenin en kalabalık kentindeki bir kiliseye ateş açarken saldırı sonucu aralarında bir rahibin de bulunduğu 4 kişi yaralandı.
Şiddet olaylarının artmaya devam ettiği Sudan'da çok sayıda kilise saldırıya uğradı. 6 silahlı kişi ülkenin en kalabalık kentindeki bir kiliseye ateş açtı. Saldırı sonucu aralarında bir rahibin de bulunduğu 4 kişi yaralandı. Silahlı militanlar Al Masalma Kıpti Kilisesi'ne saldırı düzenledi. Hristiyan Dayanışma Birliği'nin raporuna göre saldırganlar tedavi altına alındı. Askeri hükümetiyle paramiliter güçler arasındaki çatışmalar 15 Nisan'da başladı. 16 Mayıs itibariyle çatışmalar sonucunda en az 1000 kişi hayatını kaybetti. Hartum'da Hızlı Destek Kuvvetleri, Episkopos Eliya da dahil olmak üzere Saint Mary Kıpti Ortodoks Kilisesi'ndeki tüm rahipleri zorla tahliye etti. Hristiyan Dayanışma Birliği askeri güçlerin kilise üyelerine günlerce baskı uyguladığını belirtti. Kuzey Hartum'da diğer Kıpti kiliseler de benzer baskıya maruz kaldı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi ülkedeki insan hakları ihlallerinin izlenmesini ve belgelenmesini istedi. Ordu ve Hızlı Destek Kuvvetleri'nin temsilcileri, Sudan'daki sivilleri insan hakları hukuku kapsamında korumaya yönelik bir taahhüt bildirgesi imzaladı. Bildirge, insani yardımın güvenli bir şekilde ulaştırılmasını, temel hizmetlerin yeniden tesis edilmesini, güçlerin hastane ve kliniklerden çekilmesini ve ölülerin saygılı bir şekilde defnedilmesini amaçlıyor.